Herkese merhaba, ben Miraç. Bugün sizlerle CS:GO'da ölüm maçı oynuyoruz arkadaşlar. Ölüm maçında P90 challenge yapacağız arkadaşlar. Güzel bir video olma dileğiyle. Bu videoyu bir 10 like gelirse cidden çok sevinirim arkadaşlar. Direkt P90'ımızı alalım. Bu arada arkadaşlar CS:GO'da Jackpot'ta 30 milyona Jackpot oynadım ve 30 milyonumu da kaybettim arkadaşlar ama bu P90 üçgen ve birkaç tane mavi silahım kaldı. Yani yeni silahlar almayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü silahım kalmadı. O yüzden şimdi buna da idare edelim. P90 da benim en iyi kullandığım silahtır arkadaşlar bu arada. Yani o yüzden bu challenge yapmayı düşündüm. Başka silahlar yapmak istediğim challenge'ler olursa yani yorumlarda yazabilirsiniz. İstediğiniz challenge'ler varsa yazınız lütfen. Abi. Öl sen ya. Abi. Mermim bitti, haberim yok. Yukarıda gelen var mı? Abi ölmüyor, hayvan gibi takıyorum, ölmüyor ya. Biraz da acele yapıyorum arkadaşlar video olduğu için. Abi kınabı bırakın ya. Bu arada arkadaşlar yani dediğim gibi istediğiniz challenge'lar varsa lütfen yorumlara yazınız. İlla site olmak zorunda değil. Başka şeyler de olabilir. Adam nerede? Yedi, öldü. Adam nerede lan? Oha, adam arkamıza geçmiş, haberimiz yok. Sen öl. Başka nerede var? Şurada vardı bir tane. Ya galiba ölmüş. Ya da kaçtı o, göremedim. Allah, ödüm koptu. Adam yok burada. Adam burada. Öl sen. Başka var mı burada? Sen de öl. Allah kahretsin. Mermim bitmiş, haberim yok. Sen öl. Abi sen nereden gördün vurdun beni ya? 7'ye 5 gidiyoruz. Kötü. Çok kötü. Ama yani video çektiğim için yani sıkıntı yok. Şöyle seni öldürelim. Şurada adam var mıdır? Şöyle bir mermimizi değiştirelim çünkü sıkıntı falan olur. Olur. Sen öl. Allah Allah Allah. Adam var orada. Öl sen, öl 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 öl. Oo, son mermiyle kafadan gitti. Sen ölecek misin? Yok, sen buradan çıkacaksın galiba.
Bu gelemedi korkusundan beyler. Ama burada ölmüş. Üf, iki kişi geldiler. Ne yapabilirim? Bir şey yapamam. Buradan gelecekler büyük ihtimal. Alamadım. Helal. Bunu da alamadık. Alamadık diyorum, aldık. Buradan yine başka var mı? Sen gittin. Sen gittin. Adam arkadan sıkıyor. Demek ki yokmuş ki vuramadı. Şu an ikinciyiz. Birinciliği oynuyoruz. Sen öl. Sen de öl. Abi mermi bitti. Yok artık ya. Oha, <laughs> çıktığımız gibi burada adam. Vuramazdı da biz önüne çıktık. Şu an birinciyiz arkadaşlar. Çok iyi. Allah, vuramıyoruz. Kafadan. Headshot. Abi. Öl sen. Şu an birincilik relax. 16'ya 10. Çok iyi ya. Cidden bu P90 harika bir silah. Öneririm size arkadaşlar kullanmayı. Yani bir de skinli ise çok hoş oluyor. Şöyle bakalım. Adam yok şimdilik. Ha, bu adamlar niye burada ya? Bunlar galiba daha AFK. Ya da internetleri gitmiş. Aa! <laughs> Abi çok efsane vuruşlardı. Cidden bayağı bir efsaneydi. Etrafta adam var mı? Abi bu da kafadan gitti ya. Hepsi kafadan gidiyor. Sen de gittin. Bakalım başka kimler gidecek. Sen gidemedin. 6 kişi öldürdük, yok artık. Bakalım daha fazla gelecek mi? Evet, şu an altılı combo. 10 yapabilecek miyiz? Bakalım 10 yapabilecek miyiz 3 canlı? Adam ölmedi lan. Maalesef 7 adam öldürdük en çok. Sen gelirsen çok iyi olur. Gelmedi adam. Ama şu an birincilik garanti. Gelir. Sen gel, sen gel, sen gel. Adam ölmedi. Adam ölümsüz çıktı aga. Tamam, şimdi öldürsün işte. Sen öleceksin. Ha, adam gelmiyor şuradan. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. 25'e 12. Bayağı iyiyiz. Uzun zamandır oynamamama rağmen yine de iyi gidiyorum. Senin kafanı gördüm.
Abi kafa atamadık çünkü canımız azdı. Ay mermimiz azdı, ne canı ya. Şuna bıçak atabilir miyiz? Yine de ne olur ne olmaz. Adam bak, arkasına bakar. Abi bıçak atamadık. Of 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 of. Abi çok efsane gidiyoruz. Ölmeseydik çok iyiydi. Şu an bilgisayarda biraz kasma var gibi geldi. Düzeldi. Adam yok. Şu an bayağı iyiyiz ya. 30'da 14 falan gideceğiz şimdi. Adamları gördüm. Sen öl. Abi. Şunu yapmayın, cidden yapmayın. 30'a 14 diyoruz aynen. Bayağı iyi ya. Bu P90 cidden efsane bir silah arkadaşlar. Öneririm, siz de oynayın yani. Abi sen de öl. Abi adamlar bana bayağı basic geldi yani. Adam da efsane bir lag vardı. Şöyle bir bakalım. Neredeler bu adamlar? Şöyle etrafa bakalım. Sana bıçak atmak istiyorum. Atamadık ya. Adam geldi bizim yerimize attı bıçağı. O adam bize AWP ile attı. Şöyle neredesin sen? Öleceksin. Allah. Adam da bana sıktı. Çüş, Negev almış adam. Sallıyor silahı. Evet, Allahu Akbar. Adam <laughs> öldürdü ya, cidden helal olsun. 33'e 17. Zaten artık bizi geçemezler. Birincilik garanti. Şu an drop giriyor gibi. Ama düzeldi. Neyse hep burada drop giriyor arkadaşlar, bilemiyorum nedenini. Öldün sen. Ölmüyor lan. Bıçağı dedik, aferin size. Aferin size. Adamlara baya bir fark attık puan olarak. Oradan bir adam geldiğine eminim. Adam aldı, helal olsun. Ben bir de buralara gelmeyeceğim ya. Ya şu kase atmayı bırakın. Abi hayır, ölmek istemiyorum. Ya yandan geldi öldürdü ya, böyle şerefsizlik yok aga. Mermimiz bitti, orada da adam var. Burada da var. Bunu da öldürmek zorundayız. Öl sen de öl. Şurada da bir tane var. Sen de öldün. Çok iyi. Oyunun bitmesine 1,5 dakika falan var. Allah Allah. Adam bu da öldü. Şu an bayağı bir izi arkadaşlar. Neredesin sen? Sen de öl. Ölmedi.
Buradaki nerede? Gelmemiş. Abi şurada bir gitsek çok iyi olur. 42-20 gidiyoruz. Bayağı bir arkadaşlar ya. Şu an çok taktiksel oynadığım için fazladan adam öldürüyorum. Buralarda adam var mıdır? Öf be, çok iyi video ya. Bu videoya cidden 10 like gelirse çok sevinirim. Öl sen de. Şöyle mermimizi değiştirelim. Sen de öl. Mermimiz bitmiş, haberimiz yok ya. 530 puan. Şöyle. Sen de öl. Ölmedi lan adam. AWP var şurada. Kaçmamız gerekiyor. Sen de öl. Şunu da öldürsek çok iyi olur. Evet. Etrafta adam kalmadı. Hepsini biz teker teker öldürdük. Bir kişi öldürdük mü 50 kişi öldürüyoruz yani. Abi bir kişi daha gelsin. Ve 50 olsun. 50 gelir mi? 50 gelmedi ya. 50 gelmedi. Ama birinci olduk. Neyse arkadaşlar, güzel bir video oldu. Kanalımıza like atıp videomuza like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın, bay bay.